Merhaba arkadaşlar. Madde ile ilgili olarak ne yapacağız? Şimdi yedinci pekiştirme testinin çözümlerine geçiyoruz. Demiş ki tabanı kare olan dikdörtgen prizması şeklinde kapta dört santim yüksekliğinde su vardır. Kabın içinde bir taş parçasından suyun yüksekliği beş santim oluyor. Taşın hacmi. Arkadaşlar taşın hacmi nedir? E, yükselttiği sıvının hacmine eşittir. E, sıvı da ne yaptı? Zaten bu kadar doluydu. E, içine atınca ne yaptı? beş santime çıktı. Yani şurada ne yapmış oldu? bir santimlik bir sıvı yükseldi. İşte şuradaki yükselen sıvının hacmini hesaplarsak biz o taşın hacmini ne yapmış oluruz? O taşın hacmini bulmuş oluruz. Peki yükseltilen bu ne? Bir dikdörtgenler prizması taban alanı çarpı yükseklikten bulacağım. E taban ne? altı çarpı altıdan otuz altı santimetre kare. E yüksekliği ise suyu atınca ne yaptı taşı? bir santim yükseltti. Dolayısıyla buradaki taşın hacmi otuz altı çarpı birden ne olacaktır? otuz altı santimetre küp olacaktır. Hacmi elli santimetre küp olan bir cisim yetmiş santimetre küp çizgisine kadar ve toplam hacmi yüz santimetre dereceli kaba bırakıyor. E şimdi arkadaşlar ne olacak? Bizim cismin hacmi ne kadar? elli santimetre küp. Cismin yarısı suya battığına göre o zaman ne yapacaktır? Suya batan kısmı kadar yer kaplayacaktır. O zaman bizim cismin elli santimetre küpün yarısı yani yirmi beş santimetre küpü suya batmış olacak. O zaman su seviyesi yetmişteydi. E yirmi beş daha batınca ne olacak? doksan beş santimetre küp seviyesine kadar ne yapacak? Yükseltecek. Yani su seviyesi burada ne yapacak arkadaşlar? doksan beşe çıkacak. Ve bizim attığımız cismin ne olacaktır? O cismin yarısı suya batmış, yarısı da suyun dışında kalacak şekilde ne yapacak? Duracak. Kaptaki suyun hacmi değişmez. Evet arkadaşlar, kaptaki suyun hacmi değişmez. Yani su, orada suyun hacmi artmadı. İçine cisim girdiği için cisim kapladığı yerden dolayı su seviyesini yükseltti. Ama sonuçta kaptaki su aynı sudur. Kaptan yirmi santimetre küp su taşar. Hayır arkadaşlar, yarısı battığı için yirmi beş santimetre küp girecek. yetmişti zaten. yirmi beş artınca doksan beşe çıkacak. Yani yüzün üzerine çıkması lazım ki taşsın. Kaptaki su yüksekliği artar. Evet, içine cisim girdiği için ne yapacaktır? Suyun yüksekliği artmış olacaktır. Taban yarıçapı R ve iki olan K L silindirleri bir miktar su vardır. Silindirlere özdeş bilyeler birer tane bırakıldığında sulardaki yükselme miktarlar. Arkadaşlar suyu ne kadar yükseltecek? İşte hacmi kadar. E ben ikisine de aynı cismi, aynı özdeş bilyeyi bıraktım. Yani ikisine de eklediğim sıvı hacmi aynı olduğu için o zaman şunun yükselttiği sıvının hacmi ile, şöyle yükselttiği sıvının hacmiyle burada yükseltilen sıvı hacmi ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Peki burada silindir şeklinde olduğu için yükselen sıvının hacmini de nereden bulacağız? Sonuçta şuradaki hacim, silindirin hacmine bakacağız. Taban alanı pi r kare çarpı yüksekliğine kadar h bir kadar yükseldi. Peki ikinci kapta su, yükselen suyun hacmi buna eşit olacak. Çünkü aynı bilyeden bir tane doğru yaptık. Onun tabanı ise pi çarpı yarıçap iki R olduğu için iki R'nin karesini yani dört R kare alacağız. Çarpı yükseklik ne olacak? H iki olacak. Pi'leri ve R kareleri sadeleştirirsek arkadaşlar H bir eşittir ne olur? dört tane H iki olur. O zaman H bir gördüğün yere dört H iki yazarsan bunu H ikiye böldüğün zaman cevabın ne çıkacaktır? dört çıkacaktır.
İçerisinde beş yüz santimetre küp su bulunan dereceli silindire X ve Y cisimleri bırakıldığında su seviyeleri sırasıyla altı yüz ve altı yüz elliye çıkıyor. E beş yüzden ne yaptı arkadaşlar? altı yüze çıktı. Demek ki yüz santimetre küp yükseldi. Demek ki bu sıvının içine giren hacim yüz santimetre küp. Ama dikkat et, buraya giren neyi arkadaşlar? X cisminin tamamı değil, bir kısmı. O zaman X'in hacmi kesinlikle şu batan kısmı yüz santimetre küp olduğu için, bir de batmayan olduğuna göre X'in hacmi kesinlikle yüz santimetre küpten ne olmak zorunda? Büyük. Ama burada ise Y'nin tamamı suya girdi. Tamamı suya girdiği için ne oldu arkadaşlar? O zaman bütün hacmi kadar yer kapladı. Dolayısıyla su seviyesini beş yüzden altı yüz elliye çıkardığına göre Y'nin hacmi direkt nedir? yüz elli santimetre küptür diyebilirim. O zaman X'in hacmi yüz müdür? Hayır. X'in suya batan kısmı yüzdür. Batmayan kısmı da var. Y'nin hacmi yüz elli midir? Evet, Y'nin hacmi yüz ellidir. X ve Y cinsinden hacimleri eşit midir? E şimdi Y'nin iki yüz elli, X de yüzden büyük. Ama bu yarısı mı, yarıdan çoğu mu, yarıdan azı mı tam bilmiyorum. yüzden büyük yüz elli olabilir mi? E niye olmasın? E bize olabilirlik sorduğu için olabilir mi? Olabilir. Cevabımız iki ve üç olacaktır. İçi boş kare prizma ve silindir biçimdeki su depoları altı yüz litre su konuluyor. Depolardaki su yükseklikleri sırasıyla H bir ve H iki. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmış arkadaşlar? altı yüz litre demiş. Yalnız burada yükseklikleri ne yapıyor? Santim cinsinden soruyor. O zaman litre ne demektir? bir litre ile bir desimetre küp nedir? Birbirine eşittir. Önce bunu santimetre küpe çevireceğiz. bir litre demek bir desimetre küp demektir. Hatta o hacim birimleri nasıl yapabilirsin? Uzunluk birimleri neydi? Metre, desimetre, santimetre, milimetre olarak gidiyordu. Hacim birimleri ise neydi? Metrenin küpü, desimetrenin küpü, santimetre küp, milimetre küp gibi düşünebilirsiniz. Şimdi altmış litre olduğu için bu cisimlerin yani içine koyduğumuz sular ne kadar? altmış litre. Yani altmış desimetre küp. Desimetre küp. Ama ben bunu santimetre küpe çevireceğim çünkü bana yüksekliği santim cinsinden soruyor. E desimetre küpten santimetre küpe inerken bir basamak aşağı iniyoruz. Ama küp normalde bu uzunluk olsaydı onar onar inecektik. Ama işte küpü olduğu için bu sefer biner biner iniyoruz. Yani altmış desimetre küp demek ne demektir? Bunu binle çarparsak altmış bin santimetre küptür. Yani demek ki ben bu kaplara koyacağım suların hacimleri ne kadar? altmış bin santimetre küp. Peki içerideki suyun hacmi altmış bin santimetre küpse, e bu suyun hacmi burada ne olacak? Taban alanı çarpı yüksekliği olacak. Sonuçta içinde bir yer kaplayacağı için yüksekliği soruyor zaten bana. E taban alanı kare olduğu için ne kadardır karenin alanı? on çarpı on çarpı yüksekliği ne olacak? H bir. E şu on ile on yüz iki sıfırı götürsek H bir buradan ne çıkar? H bir altı yüz çıkar. Yani ya Adana ya da Denizli olacak cevabımız. Şimdi yine ikinci kaba da aynı sıvıyı koyduk. Yine altmış bin santimetre küp sıvı var. E bu sıvının hacmi de ne olacaktır? Taban alanı çarpı yükseklik olacak. Yalnız bunun tabanı daire şeklinde olduğu için bunun alanı nereden bulacağız? Pi r kare çarpı h'tan bulacağız. E pi'miz üç al demiş. Yarıçap on olduğu için onun karesi yüz, yani üç yüz çarpı h. İşte bu ne olması lazım? altmış bine eşit olması lazım. iki sıfır silelim.
Her taraf üç H eşittir o zaman altı yüz. Her tarafı üçe bölersek H'ımız ne çıkacaktır arkadaşlar? iki yüz çıkacaktır. Yani cevabımız Adana'dır. Özdeş küpler kullanarak şekildeki cismi oluşturuyor. Taralı küp yerinden çıkarıldığında kalan cismin hangileri azalır? Hacmi azalır mı arkadaşlar? Evet, hacmi azalacak. Sonuçta oradan bir parça çıkarıyoruz. Parça çıkardığımız için hacmi azalmış olacak. Yüzey alanı azalır mı arkadaşlar? Şöyle düşünün. Şu anda bunun kapladığı, dış olarak kapladığı yüzey alanı bir, iki, üç tane ne var? Burada bölge var yüzey alanı olarak. Peki bu ortadan çıktığı için ne olacak? E sonuçta şurada yeni bir yüzey ortaya çıkacak mı? Yani şu tarafında yüzey ortaya çıkacak mı? Çıkacak. Dolayısıyla burası bizim için bir yüzey olacak. Şurada bir yüzey ortaya çıkacak. Şurada ikinci yüzeyimiz olacak. Bir de şu tabanda bir yüzey ortaya çıkacak. üç. E az önce de üç yüzey kaplıyordu. Şimdi üç yüzey kaplıyor. Dolayısıyla yüzey alanı ne yapmayacak arkadaşlar? Yüzey alanı değişmemiş olacak. Kütlesi azalır mı? Evet, parça çıkardığım için ne olacaktır? Madde miktarı azaldığı için, hacmi azaldığı için kütlesi de azalacaktır. Cevabımız bir ve üç Denizli olacak. Yarıçapı on santim olan silindirde on sekiz santim yükseklikte su varmış. Su içine yarıçapı iki santim olan demir bilyeler atılmış. Buna göre kaçıncı bilye atıldığında kaptan ilk defa su taşar? O zaman kaptan su taşırması için attığımız bilyelerin ne olması lazım arkadaşlar? Şu kalan boşluğu dolduracak kadar olması lazım ki çünkü gelen bilyenin hacmi kadar ne yapıyor? Su yükseliyor. O zaman gelen bilyelerin hacmi şuradaki boşluğun hacmini bir kere tamamlaması lazım ki ondan sonra su ne yapsın? Taşsın. Peki şuradaki boşluğun hacmi nereden bulabiliriz? Burası on sekiz, burası yirmi olduğu için burada iki santimlik bir yükseklik var. Ve yarı çapı ne kadar? Yarı çapı on santim olan bir silindir. Yüksekliği de iki santim olan. Yani şuradaki hacmi hesaplayacağım ben. E onu da nereden bulacağız? Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik kaçtan bulacağız? Peki pi'yi yine pi olarak alalım. Yarı çapımız onluk olduğu için onun karesi arkadaşlar yüz. E, yüksekliği iki santim olduğu için çarpı iki. Yani iki bin pi'lik bir hacim lazım. Peki bu hacmi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yarıçap iki santim olan bilyelerden atıyoruz. Peki bir bilyenin hacmi ne kadardır? Bir tane bilyenin hacmi. E, küre şekli olduğu için bilyenin hacmi nedir arkadaşlar? dört bölü üç pi r'nin küpüdür. E, o zaman dört bölü üç pi çarpı e, yarıçap iki santim olduğu için ikinin küpü ne olacaktır? sekiz. sekiz ile dördü çarparsak arkadaşlar otuz iki bölü üç pi. Bu bir bilyenin hacmi. E bunun gibi kaç tane bilye atarsam toplamda iki bin pi'lik yer kaplar. Yani ne yapacağım? Toplam doldurmam gereken hacim, hani ağzına kadar dolması için gereken hacim iki bin pi. E, her bir bilyenin hacmi de ne kadar? otuz iki bölü üç pi. E bunları bölersem şu pi'ler sadece ters çevirip çarparsak arkadaşlar ne olacak? üç çarpı iki bin bölü otuz iki.
ikiye böleyim arkadaşlar. Şurada bin kaldı. Burada on altı kaldı. Bir daha dörde bölsem. dörde bölersem burada dört kaldı. bini dörde bölersek arkadaşlar iki yüz elli kaldı. Yani üç çarpı iki yüz elli bölü dört. Bu da ne olacaktır arkadaşlar? yedi yüz elli bölü dört olacaktır. yedi yüz elli bölü dört dersek bir kere var dört. otuz beş desek dokuz desek otuz altı olacak. Olmaz. sekiz dersek otuz iki. otuz kaldı. otuzda ne var arkadaşlar? yedi kere yedi kere yirmi sekiz. O zaman yüz seksen yedi tane atarsam arkadaşlar ne olacak? Bir yerde hata yaptık galiba. Çünkü şıklara baktığımız zaman asla yüz seksen yedi tane bir bilye yok. Peki tekrar kontrol edelim arkadaşlar. Yarıçapı iki santim olan demir bilye atıyoruz. E, bilyenin hacmi dört bölü üç pi r küp. dört bölü üç pi çarpı yarıçapı iki santim olduğu için ikinin küpü sekiz. otuz iki bölü üç pi. Peki şuradaki yüksekliğimize bakalım. Yarıçapı on santim silindirde on sekiz su vardır. Peki bu silindirin hacmi pi r kare çarpı h. Pi çarpı yarıçapı on santim dediği için onun karesi yüz. H'ımız da iki olduğu için tabi burası iki yüz pi oluyor. iki bin pi olmuyor. Burada hatamız burada arkadaşlar. Buradan bir sıfır atarsak şu kısımları bir tekrar kontrol silelim. İşlem hatası bir sıfır fazladan eklemişiz. Ne olacak arkadaşlar? altı yüz bölü otuz iki. ikiye bölersem bu da üç yüz bölü on altı. Bir daha ikiye bölersem yüz elli bölü sekiz. O da yetmiş beş bölü dört diyebiliriz. Peki yetmiş beş bölü dört kaç edecektir? Bir kere var dört desek otuz beş, sekiz defa var. O zaman on sekiz attığımız zaman otuz iki, geriye hala üç kaldı. Yani on sekiz tane atarsam orayı tam doldurmuyor. Ama on dokuzda almıyor. Dolayısıyla ne yapacaktır? on dokuzu attığım anda on dokuzuncu bilyeyi attığım zaman su ne yapacaktır? Taşmış olacaktır. Tamamen sıvı dolu şişenin üzerinde pompa her kullanımda her bir defa basılmaktadır. Her basında şişeden sıfır virgül beş mililitre sıvı sabun akıyor. Şişede toplam altı yüz santimetre küp sıvı sabun bulunduğuna göre kaçıncı kullanımda tamamen tükenir? Şimdi arkadaşlar burada yine bir birim dönüşümü yapmamızı istiyor. Mililitre ve santimetre küp olarak. Ama burada işimiz kolay arkadaşlar. Niye? Metre, desimetre, santimetre, milimetre. Hacim birimi olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunların küpü şeklinde kullanıyoruz. Ve desimetre küp arkadaşlar nedir? Litre ile aynı şeyken. Santimetre küp de arkadaşlar nedir? Mililitre ile aynıdır. Dolayısıyla buradaki sıfır virgül beş mililitre ile sıfır virgül beş santimetre küp şeklinde ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Dolayısıyla toplam elimde ne kadar hacim var? altı yüz santimetre küp var ve her seviye sıkışta ben ne yapıyorum? sıfır nokta beş santimetre küp sıvı sabun çıkarmış oluyorum. Dolayısıyla altı yüzü sıfır nokta beşe böldüğümüz zaman ne olacaktır? bin iki yüz çıkacaktır. Cevabımız Edirne'dir.
Evet, yedinci pekiştirme testi burada tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gençler.